Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle örgülerinizde uygulayabileceğiniz güzel bir roba arttırma tekniği ya da reglan arttırma tekniği olarak geçiyor. Farklı bir model çalışması yapacağız. Bunun için beyaz renkte bir ip kullanıyorum. Sizler hangi alanda uygulamak isterseniz dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Modelimi örmek için 3,5 numara şiş kullanıyorum. Örnek anlatımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olup bildirimleri açık hale getirirseniz yeni yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Küçük bir parça üzerinde model anlatımı yapacağım için ilmeklerimi oluşturdum. Birkaç sıra haroşa olarak ilmeklerimi ördüm. Lastik uygulaması yaptım. Daha rahat çalışabilmek adına. Sizler yakadan başlamalı hırkalarınızda, yeleklerinizde, kazaklarınızda bu arttırma tekniğini uygulayabilirsiniz. Ben küçük bir parça üzerinde çalışacağım şimdi. İlerleyen zamanlarda tam model üzerinde de çalışmayı düşünüyorum. Şu an şişimde 17 tane ilmeğim var. Kenarlarda 8'er ilmek, ortada da bir tane roba ayrım ilmeği ayırdım. Roba ayrım ilmeğinin kenarlarında ajur yaparak arttırma işlemlerimizi yapacağız. Fakat modelimizde ikinci ajuru da yapıyoruz. Ama birer tane örgümüzün ön yüzünde arttırmalarımızı yapacağız bu arada. Birer tane arttırma yaptığımız için ikinci ajuru yaptığımızda önce eksiltme sonra arttırma, burada da önce arttırma sonra da eksiltme yapacağız. İlmek sayımızı dengeli bir şekilde ilerletebilmek için. Örgümün ön yüzündeyim. Burada ortadaki roba ayrım ilmeğimi ayırdım. İlk ajurumuzu, modelimizi yani roba modelimizi roba ayrım ilmeğine gelmeden önce 3 ilmek kalana kadar ilmeklerimizi ördükten sonra bu 3 ilmek üzerinde kesme, arttırma, örme ve arttırma işlemi yapacağız. Beraber uygulamalı olarak sıramıza başlayalım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada 3 tane ilmeğim kalana kadar 4 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu iki ilmeğimi içten dışa doğru geçiş yaparak sağa doğru kestim. İlmeklerimi sağa doğru kestikten sonra arttırma işlemi yaptım ve bir sonraki ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar arttırma işlemi yaptım. Bu roba arttırmamız ve roba ayrım ilmeğimi düz olarak ördüm. Roba arttırmamı yaptım tekrar.
Yanındaki ilmeği düz olarak ördüm. İkinci arttırmamı yaptım. Diğer taraftaki ve iki ilmeğimi yönünü çevirdikten sonra ilmeklerimi sola doğru kestim. Kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sıramı tamamlıyorum. Örgümüzün ön yüzünde roba arttırmalarımızı yaparken ikişer tane daha arttırma yaptık roba modelimizde ve toplam 4 tane arttırma işlemi yapmış olduk. 4 tane ajur uyguladık. 2 tane arttırma yaptık. Yanlış söyledim. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum. İlmeklerimi örgümün arka yüzünde ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Modelimi çevirdim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yan yana 1, 2, 3, 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada ana ilmeğimle beraber arada arttırma işlemi yapmış oldum. Ajurlu ilmeğimi, 2 ilmeğimi çevirdikten sonra sağa doğru ilmeklerimi kestim. Bu roba modelimizin arttırma işlemi. Önce ilmeklerimizi kestik. İlmek sayımızda farklılık olmaması için sonra da kestiğimiz ilmeği burada arttırdık. Yanındaki ilmeği düz olarak ördüm ve roba arttırmamızı yapıyoruz. İkinci arttırmamı yaptım. Arada 1, 2, 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Roba arttırmamı yaptım. Yanındaki ilmeği düz olarak ördüm. Tekrar model uygulamasındaki arttırmamı yaptım ve iki ilmeği aynı anda aldım. Sola doğru kestim. Kalan ilmeklerimi düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Sıramı tamamladım ve modelimi çevirdim. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum.
Sıramı tamamladım ve modelimi çevirdim. Örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Devamında 1, 2, 3, 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada bir düz ilmeğimiz var, bir de arttırmış olduğumuz ilmeğimiz var. Yani ajurun üzerindeki ilmeğimiz var. Bu iki ilmeğimi çevirdikten sonra ilmeklerimi sağa doğru kestim. Arttırma işlemi yaptım. Yanındaki ilmeği düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. Roba arttırmamız bu. Ve aradaki 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemimi yaptım. Yanındaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım ve iki ilmeğimi aynı anda aldım. Sola doğru kestim. Kalan ilmeklerimi düz olarak örüp sıramı tamamladım. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimi ters olarak örüp geliyorum. İlmeklerimi örgümün arka yüzünde ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım ve modelimi çevirdim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Yan yana 1, 2, 3, 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 ilmeğimi çevirdim ve ilmeklerimi sağa doğru kestim. Arttırma işlemimi yaptım. Yanındaki ilmeği düz olarak ördüm. Roba arttırmamı yaptım. Arada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemimi yaptım. Roba arttırmamı. Yanındaki ilmeği düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım ve iki ilmeğimi aynı anda aldım. Sola doğru kestim ve kalan ilmeklerimi düz olarak örüp sıramı tamamladım. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimi ters olarak örüp geliyorum ve roba modelimizi, ilk modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk. İkinci modelimizi örgümüzün ön yüzünde tekrar beraber kuracağız. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimi ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Roba modelimizde 4 tane arttırma işlemimizi yaparken aynı zamanda ilk modeli de tamamlamış olduk. Bu modelin bir ismi var. Buğday başağı olarak da geçiyor bu model. Roba modelimiz bu şekilde. Şimdi ikinci modelimizle beraber kuralım.
Burada bakın ipimin takılı olduğu yer, ortadaki ilmeğimiz bizim roba ayrım ilmeğimiz. Başa dönüyoruz ilk sıraya. Burada roba ayrım ilmeğimizin kenarlarında yine roba arttırmalarımızı yapacağız. Ama roba ayrım arttırmamızı yapmadan önce 3 ilmek kalana kadar diğer ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Yine eksiltme ve arttırma işlemlerimizi yapacağız öncelikle. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 ilmeğimi düz olarak ördüm. Bakın ikinci ajurdaki ilmeği de düz olarak ördüm. Roba ayrım ilmeğimiz ortada. 3 tane ilmeğimiz kaldı. Öncelikle kesme işlemini yapıyoruz. 2 ilmeğimi çevirdim ve sağa doğru ilmeklerimi kestim. Kestiğim ilmeği arttırdım. Yanındaki ilmeği düz olarak ördüm. Buğday başağı olarak geçtiği için burası dal olarak değerlendirdiğimiz ilmeğimiz. Kenarlarda da ajurlarımız var. Bakın bu şekilde. Bu tek olan ilmeğimiz ajurların ortasında kalan ilmeğimiz. Kesme işlemimi yaptım. Arttırma işlemimi yaptım ve düz olarak ilmeğimi ördüm. Roba arttırmamı yaptım. Roba ayrım ilmeğimi düz olarak ördüm. Roba arttırmamı yaptım. Yanındaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırmamı yaptım. Model arttırmam ve iki ilmeğimi aynı anda aldım. Sola doğru kestim. Kalan ilmeklerimi düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Modelimizin ilk sırasına dönüş yapmış olduk. Örgümün arka yüzündeki ilmeklerimi ters olarak örüp geliyorum. İlmeklerimi ters olarak ördüm ve modelimi çevirdim. Örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 ilmeğimi çevirdim. Sağa doğru kestim. Arttırma işlemimi yaptım. Ortadaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemimi yaptım. 1, 2, 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemimi yaptım. Roba arttırmam bu. Ortadaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar model arttırmamı yaptım ve iki ilmeğimi aynı anda aldım. Sola doğru kestim. Kalan ilmeklerimi de düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum.
Daha fazla devam etmemize gerek olduğunu düşünmüyorum. İlk modeli 4 tane arttırma olana kadar yapmıştık. Aynı zamanda modeldeki arttırmalarla beraber kenarlardaki ajurlarımızda 4 tane olana kadar ilk modeli yaptık, tamamladık. İkinci modelimize de bu şekilde başladık ve iki arttırmayı beraber yaptık. 4 tane olana kadar ikinci modeli de yaptıktan sonra tekrar model başa dönüyor. Üçüncü modeli kurmaya başladığımızda ilk sıradan itibaren yine aynı işlemleri yaparak ilerleyeceğiz. Daha büyük bir parçada modelimizin nasıl durduğuna da bakalım. Evet, küçük parça üzerinde daha fazla model uygulaması yaparak bu şekilde büyük bir model hazırladım. Birkaç tane arttırma işlemimizi üst üste yapmış oldum ve modelimizin görüntüsü bu şekilde. Yakadan başlamalı örgülerinizde olur ya da farklı alanlarda olur. Güzel bir arttırma tekniği yaptığımızı düşünüyorum. Farklı bir çalışma oldu. Sizler de dilediğiniz alanda kolaylıkla uygulayabilirsiniz. Modelimizin yakından görüntüsü bu şekilde. Ben severek ördüm. Umarım sizler de benimle beraber severek örersiniz. Sizler için faydalı bir çalışma olmasını diliyorum. Bana zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni güzelliklerde buluşmak üzere. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.